Ya nasip olur. Dünyada böyledir. Çırpınırsın, koşar durursun, tepinirsin, mahmuzlarsın bildiğin şeyi. Hedef dersin, nice yüksek yerlere gözünü dikersin, tırmanayım mülahazasıyla heyecan yaşarsın. Fakat bakarsın edip eylediğin şeylerin zerresi geriye dönmüyor. Ya nasip, ya nasip. Ama orada Allah'a teslim olursan, el hayru fîmâ kadderahullah, el hayru fîmâ ihtarahullah. Hayır Allah'ın takdir buyurduğundadır, hayır Allah'ın ihtiyar ettiği şeydedir dersen, acılar, zehir zemberek şeyler birdenbire şeker şerbet haline alır. Oflar birdenbire ohlara döner ve vicdanında adeta cennet demleri yaşıyor gibi olursun.